Evet, itfaiye gelmesi lazım. Yangın çıktı ekillerde.
Yapacak bir şey yok, biz de yaptık.
İçinde yangın var.
Ulan
Canlı yayın aç aman hemen.
Susacağız kız. Ha.
Yok yok, itfaiye halletti, itfaiye halletti. Tamam tamam, sıkıntı yok. İtfaiye halletti, tamam. Tam yoğun olduğu yer itfaiye. Vallahi itfaiye işi çok güzel. Çekilin önünden. Adam yapıyor. Allah Allah. Bekle bekle Erdal, bekle. Yani beş dakikalık bir mevzu bu hale geldi. Yapar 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 onlar yapar, sen merak. Ali Güner abimizin. Ata yukarı gel, yukarı.